Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, ilk videomu çekiyorum. Aslında eskiden arkadaşlar YouTube'daydım, yüz elli iki abonem ya da yüz yetmiş iki abonem falan vardı arkadaşlar. Ama o kanal bir sorun yüzünden kapanmıştı. Şimdi tekrar bir kanal açtım arkadaşlar. Şu kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu e, ilk videomuz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bilgisayardan daha çok video çekememiştim. Yani artık ve artık arkadaşlar bilgisayardan tam, tam ekran falan videolar gelecek arkadaşlar. Tam ekran yani. Arkadaşlar. Mesela ben bir tane daha kanal açmıştım, oyun kanalı diye. Orada sessiz video çekiyordum ama yani arkadaşlar toplu sunucusu çekiyordum onu da. C S G O'da arkadaşlar ölüm maçı e, falan da çekebilirim ama toplu sunucusunu ben daha çok sevdiğim için o da gelebilir. Veya rekabetçi, ondan sonra yoldaş falan o tarz videolar da gelebilir arkadaşlar. İstiyorsanız, istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Aslında bu videoyu kimse izlemeyecek ama yavaş yavaş arkadaşlar görür yani birileri. Arkadaşlar şu an hala beni aratan var mıdır acaba arkadaşlar? Aratıp bulamayanlar bilmiyorum yani. Eğer aratıp bulamayanlar varsa arkadaşlar beni şey yapabilirler. Yani bu kanala abone olabilirler ve yorum yapabilirler arkadaşlar. Bu kanalı bulurlar tabii. Kanalın da hiç abonesi yok şimdi arkadaşlar. Ben de baştan başlayınca eski kanalda nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. Başta bir kişi abone olmuştu, iki üç kişi. Sonra da ilerlemiştik bayağı yüz yetmiş iki abone falan. Arkadaşlar yeniden gidebileceğimizi düşünüyorum ben arkadaşlar. Bilgis-, bu sefer bilgisayarda tam ekran video çıkmıyordum arkadaşlar. İşte bir tane Roblox videosu atmıştım bilgisayarda zaten. Artık Roblox değil sadece C S G O. Ondan sonra ee, başka ne olabilir? Valorant olmaz, Valorant olmaz da. Valorant çok sevmiyorum arkadaşlar. Ama o da çok istenirse çok az bir ihtimalle Fortnite gelir arkadaşlar. Fortnite'ı çok seviyorum bu aralar. Çok oynuyorum. Yani arkadaşlar öyle yani, başka bir oyun yüklersem size söylerim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ilk videomuz da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.